Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün şu anda Seferihisar'da bulunan Atiye Ali Çiçek Camii'ne geldik. Bu cami yeni yapılmış olup değişik bir mimariyle yapıldığı için sizlere de göstermek istedim. İnşallah içeriği göstereceğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la İlahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salati, hayya alas. Elhamdülillah çok güzel bir camide ikindi namazımızı eda ettik. Hepinize gelip görmenizi tavsiye ettiğim bir cami. Gerçekten imamıyla, caminin kendisiyle çok güzel bir yer. Gelin siz de bir vaktinizi buraya ayırın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.